Kıskançlık aslında çok ciddi bir hastalık. İleri aşamada kıskançlık bir hastalık olarak adlandırılabilir. Ama bir ilişkide hiç kıskanmamak da doğru değil. Kıskançlık ne demek bir kere? Eğer karşınızda birlikte olduğunuz insanın hayatına müdahale ediyorsanız, şunu yapamazsın, bunu yaparsın gibi izin alma moduna sokuyorsanız bu bir hastalık. Çünkü o bir birey, onun kendine ait bir hayatı var. Ve her adımında seni aldatacağını düşünüyorsan zaten bu tamamen bir hastalık. Bu paranoya, bu kafada kurma hastalığı. Bir saplantı da olabilir. Geçmişte birisi aldatılmış ve herkesi de beni aldatır gözüyle görüyor olabilir yani. Bunların hepsi terapi konusu, hepsi psikolojik konular. Ben ilişki koçuyum, ben psikolog değilim. Psikiyatrist de değilim. Dolayısıyla ben ilaç yazamam, ben doktor gibi müdahale edemem, benim öyle durumlarım yok. Ben ne yaparım? Seans yaptığım insanın birlikte olduğu kişiyi analiz ederim. Yani ben karşı cinse odaklanırım. Kendiyle ilgili travmaları varsa derim ki terapiste git. Benim işim değil. Mesela çocukluğumda babamla iyi bir ilişki kuramadım. Dolayısıyla erkeklere güvenemiyorum diyen bir kadın bana gelmesin. O benim işim değil. O terapist işi.